Herkese selamlar. Ben arkadaşlar. Bugün sizlerle bir günde yetmiş abone, seksen abone nasıl toplanır onu göstereceğiz arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar kanalımız toplam yetmiş bir aboneye ulaştı. Toplam yüz abone olmamız için arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Karşılıklı abone olunur. Ama karşılıklı abone oluruz arkadaşlar. Şimdi konumuza dönelim arkadaşlar. Ee, bir günde yetmiş abone falan nasıl, yetmiş abone seksen abone nasıl olunur kısacası. Ben bu aboneyi toplam bir günde ulaştım arkadaşlar. Yani bir gün bir buçuk gün adı olsun. Bu şekilde ulaştım arkadaşlar. Öncelikle yapmanız gereken şuradaki üç noktaya basıyoruz. Paylaşa basıyoruz. Ve bağlantıyı kopyala bölümünden bağlantıyı kopyalıyoruz. Şu an bağlantımız kopyalandı arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi ee, videoya yirmi abone gelirse ve hani abone olursanız arkadaşlar çok sevinirim. Ve yirmi abone gelirse arkadaşlar kısa sürede çok büyük izlenmeler nasıl kazanabiliriz onu göstereceğim. Çok güzel bir yolunu buldum. Onu göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar komple YouTube'dan çıkalım. Evet, çıktın, şimdi ne olacak diye soruyorsunuz. Arkadaşlar Facebook'a giriyoruz. Bu arada internet biraz zayıf çekmiş, o çekiyor olabilir, kusura bakmayın. Kendinizi isterseniz e, YouTube'unuzu, YouTube kanalınıza özel bir hesap açabilirsiniz. Yani kendi hesabınızı kullanarak yapabilirsiniz. Ben ayrı bir hesap açtım. Hani diğer hani kendi hesabıma hani yüklemek istemedim. Öncelikle arkadaşlar YouTube'da belli başlı belli başlı gruplar oluyor. Bu gruplar nasıl bir gruplar oluyor? Mesela arkadaşlar YouTube YouTube abone kasma ve yardımlaşma diyor. YouTube abone kasma diyor. YouTube abone kasma yardımlaşma gibi gibi şey e, kan şeyler oluyor. Gruplar oluyor. Bu gruplara katıl, bu gruplara yazıyoruz mesela arkadaşlar YouTube abone kasma diye. Mesela şuna basalım. Ve bastık ve üye oluyoruz arkadaşlar buraya. Ee, YouTube hani bu grubun kurucuları size belli başlı bir sorular oluyor. Sorularını cevaplıyorsunuz ve kolay bir şekilde katılıyorsunuz. Ve arkadaşlar çok hani gerçekten de abone geliyor. Hani böyle bir sürü zaten kişi var. Mesela abone olup link atmayı, link at abone olayım demiş mesela arkadaşlar. Bunlara direkt arkadaşlar mesela Giriyoruz bu hani giriyoruz yorumlara. Linkinizi atıyoruz. Karşılıklı abone, abone, abone olalım diyorsunuz. Hani karşılıklı abone olalım diye onu atıyorsunuz. O da size tamam veya hayır cümlesi geliyor zaten. Ama genellikle şey yapmayın arkadaşlar. Tamam hani olalım o kelimeleri geliyor. Ee, arkadaşlar sonra şimdi bir şeyler yaz diyor. Bir şeyler yaza giriyoruz. Az önce kanalımızı e, link kanalımızı kopyaladıydık. Şimdi o kanalımızı buraya yapıştırıyoruz. Ve şu an arkadaşlar yapıştırdık. Bu yapıştırdık şimdi arkadaşlar. Pardon, kanalım yanlışlıkla şeyini sildim. Dur. Tekrar yapıştıralım. Ve tekrar yapıştırıyorum arkadaşlar. Şu an yanlışlıkla ben silmiş oldum. Benim hatam. Bir dakika. Gönderiyi sil. Şimdi bak arkadaşlar, şimdi bir şey bir şey ya, hani yaz kopyala diyor. Ne düşünüyorsun diyor. Biz arkadaşlar yapıştır bir alt bölüme geçtik. Karşılıklı abone olmak ister misin? Mesela altına böyle bir şey yapabilirsiniz. dört versus dört diye. dört v dört, dört v dört v dört. dört v dört ne oluyor arkadaşlar? Ee, dört kanalım varsa ona dört ve dört V diyorsunuz ve hani karşılıklı o dört, yani dört tane kanaldan sana abone oluyor. Sen dört tane ona kanaldan abone oluyorsun. Ve bu şekilde arkadaşlar birbirinize abone olmuş oluyorsunuz. Sonra paylaş diyorsunuz. Kanalımız paylaşıldı. Arkadaşlar e, siz de yorumlarda link atmaya başlıyorlar. Linklere yanıt ver bölümünden. Mesela arkadaşlar buna hemen gelmeyebilir. dört diyor. Yorum, yorum ve abone kasman. Mesela arkadaşlar e, hadi bin abone olmayı kalmasın. Link özel kalıcı. Mesela burada ne yazmış adam? Burada bir sürü kişi bir şeyler yazmış. Bir şey bir şeyler yazmış. Evet arkadaşlar, mesela bunların altına yazabiliriz. Mesela ne demiş? altı ve altı yapalım. iki dakika izlenme özel özelden gelin demiş. Özelden gidelim. Evet arkadaşlar. Özel şu an özelden ona dört ve dört V yapalım diyeceğim. O da hani olur veya olmaz diye karşılığını verecektir. Hani kanallarda abuk subuk, hani biraz da gerçekten ciddi olalım. Belli başlı bir para kazanmak istiyorsak.
dört v dört karşılıklı abone olmak ister misin? Ve attım. O bana geri dönüş yapacak. Hani olur musunuz olmaz mısınız diye. Ee, bu bu kadardı arkadaşlar. Arkadaşlar geri takip yapılır. Yani yüz abone olmaya az kaldı. Dediğim gibi arkadaşlar yirmi abone gelirse izlenmeleri nerede çok kötü, hani çok güzel bir fırlama yaptıracak bir şey buldum. yirmi abone ve abone olursa yirmi izlenme, pardon <laughs> karıştırdım. yirmi beğeni olursak altına yorum yapalım. Yani karşılıklı abone olalım mı diye veya hani artık başka bir şey. Ve kanalıma abone olarak destek verebilirsiniz. Dediğim gibi izlenmelerinizi fırlatacak uygulama buldum. Ve çok basit, hani çok basit bir şekilde yapabiliyorsunuz. Aslında herkesin bildiği ama kullanamadığı bir uygulama diyeyim size. Bu bu kadardı arkadaşlar. Dediğim gibi. Dediğim gibi birbirimize abone olarak destek verebiliriz. Herkese güle güle arkadaşlar. Bye bye.